Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Necmi'yi getirdim yanıma. Hoş geldin Necmi. Hoş bulduk abi ya. Nasılsın Necmi, iyi misin? İyiyim abi. Sürpriz konuklarımızı göstereyim mi Necmi? Göster abi. Hop. Annem ve babam geldi. Tamam, annem ve babam konuşmak istemiyor değil mi baba? Evet oğlum ya. Değil mi anne? Evet abi. Tamam neyse, konuşmayın siz. Şimdi arkadaşlar, konumuz şimdi gördüğünüz gibi burada boyalı e, şeylerimiz var. Bekle. Boyalı böyle zırhlarımız var. Şimdi hangi renk gelirse arkadaşlar o renkte bir zırh seçeceğiz. Değil mi Necmi? Evet abi. Şimdi ilk ben çeviriyorum. Çevir abi. Allah dur. Yanlış oldu. Arkadaşlar bu arada neden Creative'de oynuyorum? Çünkü Creeper falan gelir patlatır şimdi. Hop çevirdim. Necmi kırmızı geldi. Tamam abi. Kırmızı şeyi seç. Tamam. Dur bekle. Evet arkadaşlar. Ya yanlışlıkla bunu giydim. Neyse arkadaşlar böyle olsun. Tamam. Abi benim kafam mı var elinde? Ha Necmi bak. Al. Aha benim aynısı. Neyse. Şimdi al Necmi, sıra sende. Evet Necmi. At. Hadi at. Ha bir dakika Necmi, benim bir tane görevim var. Ne görev abi? Bilmiyorum ama bir tane görev işte. Şimdi e, şuradan Creative'de atlayacağım ya. Vallahi. Creative'de atlamak zorundayım. Hadi bakayım, bismillah. Arkadaşlar atlıyorum. Oh. Arkadaşlar. <laughs> Aa canım acıdı. Hadi anne baba, şimdi sıra sizde. Yo ilk önce Necmi'de. Al bakayım Necmi. Al bir tane. Al üç tane dok. Hadi bakayım Necmi. Sıra sende. Evet abi vuruyorum. Hadi bakalım Necmi, ben senin karşına geçtim. Haydi. Hop. Bir, iki, üç abi.
Oğlum bu arada bir iki üç diye ben saydım. Ha tamam abi. Ben saydım sandım. Necmi ya. Neyse anne baba şimdi sıra sizde. Arkadaşlar. Abi ne aldık ya, bir şey yok. Hadi anne baba şimdi sıra sizde. Evet arkadaşlar babam çeviriyor. Hop çeviriyorum çeviriyorum. Hop. Sarı geldi. Hemen şuradan alayım. Nerede sarı? Ha, burada. Hemen giyeyim. Aa, bir saniye. Galip ben sen olmuşum. Nasıl baba? Bilmiyorum. Bir aksaklık oldu. Ha, ha, ha. Bilmiyorum, ben senin karakterin olmuşum. Bekle baba. Ha oğlum şimdi giydim ya. <laughs> Yanlış ben senin karakterine dönüşmüşüm. Önemli değil baba, değil mi Necmi? Evet. <coughs> Anneciğim sıra sende. Hadi bakalım oğlum. Hadi al anne. Bekle. Evet oğlum çeviriyorum. Zaten bu geldi. Yuhuu, en sevdiğim renk turuncu. Evet oğlum ben de giydim. Tamam. O zaman anne senin görevini... Yo, ilk başta Necmi'nin göreviyle başlıyoruz. Tabi sonunda benim bir tane daha görevim var. Sonunda benim görevimi yapacağız. Şimdi Necmi, senin görevin kafana ört düşürmek olacak. Hayır ya. Ee, evet. Hadi. Hemen ben şöyle bir kreatife geçeyim arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar hemen ben kreatife geçip geliyorum. Evet arkadaşlar geçtim. Gel bakalım Necmi. Öf ya abi geliyorum. Ee. Abi acıyacak mı? Yok yok acımayacak. Allah bekle. Hadi Necmi koyuyorum. Koy abi. Aa, abi kafamda parçalandı. Aa çok acıdı. Bir daha koyma. Koyma abi. Koydum. Aa abi ya çok acıyor. Tamam oğlum yapmayacağım. Tamam hadi. Şimdi sen yerine geç. Geçiyorum abi. Geçtim abi. Tamam. Şimdi baba senin görevinde. Oğlum benim görevim neymiş? Gel baba benim de. Geliyorum oğlum. Baba şimdi senin görevin buradaki. Şimdi böyle çıkıp buradan böyle aşağı atlayacaksın baba. Of ya hava da yağmurlu ya. Ha, tamam oğlum. Hadi atlıyorum. Atla baba. Hadi oğlum ben atlıyorum. Tamam baba atla.
Aa, kreatifdeydim ben, doğru ya. Oğlum ne yapıyorsa ben de onu yapıyorum. Neyse. Allah. Kreatiften çıktım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Oğlum belim kırıldı. Belim kırıldı. Oh, zaten benim belim sakattı. Oh. <coughs> İyi misin baba? İyiyim oğlum, iyiyim. Şimdi annenin görevine geçeceğiz de. Annem de görev olmasın be baba. Tamam oğlum hadi. Hadi gel baba benimle. Arkadaşlar ufak bir aksilik oldu. Özür dileriz ama neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Hadi devam ediyoruz. Hadi baba gel benimle. Tamam oğlum geliyorum. Ho ho. Ho ho ho. Şimdi baba buradaki rampadan atlayacaksın. Öyle mi? Tamam oğlum hadi atlıyorum ya. Zaten canım çok az. bir, iki, üç. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, oğlum canım çok acıdı. Aa belim. Oğlum belim benim sakatlı şimdi annenin görevinde. Oo. Baba annem de görev olmasın. Tamam oğlum. Of. Hadi baba şimdi benim görevimde. Az sonra anlarsın oğlum. Arkadaşlar bu arada Necmi biraz hastalandı da o yüzden eve gitti. Neyse şimdi yarışmamıza devam edelim. Evet oğlum. Noel Baba'nın hediyeleri kayboldu. Öyle mi? Evet. Şimdi Noel Baba'nın hediyeleri buluyorsun. Ha ha ha. Evladım benim hediyelerimi bulur musun? Tabii ki Noel Baba. Hadi bakalım Noel Baba, ben gidiyorum. Git evladım git. Ha ha ha. Acaba arkadaşlar ne olabilir? Ha? Aa, arkadaşlar bir tanesini buldum. Aa, altmış bir tane varmış bende, neyse. Bir tanesi şurada. E, öbürkü nerede? Çarkın arkasında mı? Yo. Ay, şurada bir tane daha koyu var. Orada mı? Yo, orada da gözükmüyor. Şu merdivenin orada olabilir mi? Arkadaşlar. Ya canım çok az. Aa evet. Burada arkadaşlar. Ha, sonuncusu da parkurda. E, ben buradan gidip olamaz mıyım? Aa, aa geçemiyorum. Görünmez blok var. <coughs> Görünmez blok var arkadaşlar.
Aa, öldüm. Oğlum öldün mü? Evet baba ya, öldüm. Arkadaşlar bir daha deniyorum. Oo, ölüyorum. Arkadaşlar hep ölüyorum ben. Hop. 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 Yes. Olamaz. Hayır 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 hayır. Ah. Arkadaşlar ben ne kadar noob biriyim. Bebek oyuncağı parkurunu geçemiyorum ya. Ya olamaz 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 olamaz. Yahu. Ben böyle şey ya. Öf öf. Ya bebek oyuncağı bir parkur ya. Arkadaş iki saattir geçemedim ya. Ne zor bir parkurmuş. Ya zıplama tuşuna basmıyor basmıyor ya işte. Öf öf. Noel Baba yaktın beni Noel Baba. Ya bana niye? Ya keşke örs düşürme veya şu merdivenden atlama görevini seçseydim kendime. Neden bu görevi seçtim? Hoppa yes be. Noel Baba'ya sonuncu hediyesini getiriyorum. Noel Baba al bakalım. Evladım bunda üç tane vardı. Neyse Noel Baba ben videonun sonunda veririm sana. Ha, öyle mi evladım? Evet evet Noel Baba. Neyse arkadaşlar burada videonun daha sonra <coughs> umarım videomu beğenmişsiniz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum açmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda bay bay.